Biraz önce konuştuk. Çocuklar, e, sabah Hüseyin arkadaşımız limon çekirdekleri getirdi. Şimdi hızlıca onu toprakla buluşturalım. on gün sonra çimlensin. Bir bardağa on tane ekebilirsiniz. beş tane ekebilirsiniz. Elinizde ne kadar limon çıkarsa. Ektik. Hemen buna bir tane dışına poşet geçiriyoruz. Şöyle poşetimiz var, hazır.
Hı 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 hı.
Bu poşet ne görevi görecek çocuklar? Sera.
Sera.
Sera görevi görecek. Hafif suluyoruz.
Keseriz. Üç göz bırakırız. Bir tane de yaprak. Ondan sonra ilaca batırırız. Az bekletiriz. Gömeriz. Ondan sonra şey üstüne de mum koyarız. kırk beş elli günde kökler.
Çok güzel. Şöyle. Ben Fatih Bircan, Karaman Bucakkışla İlk Ortaokulu'nda sınıf öğretmeni, öğretmeni olarak görev yapıyorum. dokuz yıldır buradayım. Bucakkışla Karaman ilimize kırk kilometre mesafede bir köyümüz. Burası Karaman'a çok yakın olmasına rağmen burada Akdeniz iklimi hakim. Hemen yüz metre ilerimizde Göksu Nehri var. İklim olarak çok güzel bir köy, köyde yaşıyoruz. İncir, zeytin, nar burada çok güzel yetişiyor. Karaman'da Milli Eğitim Müdür Yardımcımız İsmail Kılınç geçen sene burayı ziyaret ettiklerinde e, burasıyla ilgili bize Bucakkışla denilince aklımıza ne gelmeli diye sorunca benim aklıma fidan üretmek fikri geldi. Ve hemen Eylül ayında gerekli malzemeleri tedarik ederek ve birkaç sera gezerek hemen uygulamaya koyuldum. Eylül ayının son haftasında dut çelikleri üretmeye başladık öğrencilerimizle. Köylerinden bana dut çelikleri getirdiler. Velilerimiz projemize çok sahiplendi. Tohumdan bulutlara diye bir okulu müdürümüz Mahmut Bilgin'in destekleriyle hemen bir proje başlattık. Ve bu proje çocuklarımız tarafından çok sevildi. Velilerimiz limon çekirdekleri biriktirmeye başladılar bizim için. E, şu anda bir ihtiyacımız olduğu zaman hemen gönderiyorlar. E, projemiz gün gün gelişiyor. Şu anda üç yüze yakın e, dut çeliğimiz var, köklenmiş durumda. iki yüze yakın limon çekirdeğimiz köklenmiş durumda. Bunun yanında cennet meyvesi, zeytin çelikleri, incir çelikleri, üzüm çelikleri aya göre, mevsimine göre hızla çoğalmaya başladı. Çocuklarımız her sabah sıraya geldikleri zaman masanın üzerine limon çekirdekleri bırakıyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Evlerinde limon çekirdeklerini yeşertmeye, çimlendirmeye başladılar. Ağaca sevgileri beni çok mutlu etmeye başladı.
Biz ağacı seven bir toplumuz, ağaca sahip çıkan, ormana sahip çıkan bir toplumuz. Çocuklarımızın şimdiden bu duyguları yaşamaları gelecekte onların fidancılık yapabileceği aklıma geliyor. Uzun vadede hangi meslek sahibi olurlarsa olsunlar, bu fidan üretmek, çelikten fidan üretmek veya tohumdan fidan üretmek mutlaka yapılabilecek bir şey. Özellikle bu bölgeye, bu yöreye çok uygun bir e, iş. Zaten burada zeytin üreticiliği son otuz yılda gelişmiş. Çocuklarımız fidan üreticiliğine de başlamış olurlarsa bugünden itibaren akıllarına yerleşirse uzun vadede buradan Türkiye'mize, Anadolu'muza çok güzel fidanlar yetiştirileceğini düşünüyorum.
Ee, Fatih Hocam'la iki bin on üç yılından bu yana e, birlikte çalışmaktayız. Bu projeyi ilk duyduğumuzda bizde de bir heyecan uyandırdı. Yapraktan, daldan köklendirdiğimiz bu çimlendirdiğimiz ağaçlar e, orman haftasında doğayla buluşacak ve o haftaya kadar biz Fatih Hocamızın da bahsettiği gibi üç yüz adet fidana ulaşmış olacağız. E, çocuklarımız bu süreçte çevreye duyarlılık ve sorumluluk bilinci kazandılar ve artarak bu e, çalışmanın devam edeceğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ee, ve üzüm çeliklerimiz var burada. De aşağıya doğru bütün köklerini salmış durumdalar. Bunları çıkartıp çıkartıp saksılara alıyoruz. yirmi gün önce bu yaprakları e, kumun içerisine aldık ve üzerine ilaçlı suyla e, ekleme yaparak yirmi gün içerisinde köklendirmeyi başardık. Şu anda limon yaprağı köklendirme işlemlerimiz devam ediyor. Bunlar ağaç olacaklar kısa sürede sonra.